Bakın başımızdakileri de muhafaza eylesin. Amin. Her zaman dua ediyorum, siz de dua edin. Allahu Azze ve Celle onlara güç kuvvet ihsan eylesin. Amin. Rabbim Zülcelal ordumuzun yardımcısı olsun inşallah. Amin. Rabbim onları da muhafaza eylesin. Amin. Çok zor günlerdeyiz. Duaya sarılacağımız günlerdeyiz. Bir yerden bir şey geldi. Bakın her gün evlerde Fetih Suresi okunacak. Fetih Suresi. Her evde birer tane Fetih Suresi okunacak Allah'ın her günü. Ya ne yapıyoruz ya? He? Savaş gelmiş kapıya dayanmış. Bugün girdi girecek, vurdu vuracak deniliyor. Ya savaş ülkemize gelmese bile Suriye'de ölen gavur mu ya? O da senin Müslüman kardeşin. Bakın Allah Azze ve Celle bu beladan bizi çıkarsın diye Efendi Hazretlerinden gelen bir şey. Her gün her evde birer Fetih Suresi okunacak. Her gün. Ben bugün yazdım. Dedim ki arkadaşlar, bakın bugün Diyarbakır'da, bakın bugün bizim doğumuzda, neremizde olursa olsun. Sen burada rahat rahat yaşa diye birileri canını veriyor ya, canını veriyor ya. Bundan ötesi var mı kardeşim? He? Canını veriyor adam. Niye? Buradaki Hasan emmim, Ahmet dayım, Ayşem, Fatmam rahat yaşasın. İşine gücüne gitsin. Evinde çocuklarıyla mutlu mutlu akşamleyin yemeğini yesin. Yatağına girsin. Sabahleyin yemeğini yesin, işine gitsin diye. Rahat rahat sohbet dinleyin diye. Namusunuza bir zarar gelmesin, malınıza bir zarar gelmesin diye. Ya bazıları çoluğunu çocuğunu bırakmış, köyüne göndermiş, aylarca onları görmüyor. Senin için doğuda şehit oluyor, gazi oluyor. Senin haberin var mı? He? Ama sen evde onlar için elini kaldırıp bir Allah'a dua bile edemiyorsun. Bir Fetih Suresi okuyamayacak mısın? Allahu Azze ve Celle onları muhafaza eylesin, vatanımızı muhafaza eylesin diye. Vallahi de billahi de Kur'an okumayı bilip de şu evlerde her gün birer Fetih Suresi okumayan vallahi de vebaldedir, billahi de vebaldedir arkadaşlar. Bu vebalden kurtulamaz. Ve yarın o huzur mahşerde de o şehitlerin hakkı üzerlerine kalır ve o şehit gelir senden hakkını alır. Bunu böyle bil. Ne yapacaksınız? Sen bilmiyorsan hanımına diyeceksin ki hanım bu evde her gün bir Fetih Suresi okunacak. Hanım biliyorsa hanım, sen biliyorsan sen, çocuğun biliyorsa çocuğun. En azından beş okunsun, on okunsun, yirmi okunsun. Yeter ki Allahu Azze ve Celle birliğimizi bozmasın, birliğimizi bozmasın, vatanımıza zeval vermesin, askerimize, polisimize zeval vermesin. Ya yüreklerimiz yanıyor ya. Vallahi yüreklerimiz yanıyor. Yanmayan yürek vallahi yürek değildir arkadaşlar. Hatırlamayan vallahi imanında zayıflık vardır arkadaşlar. Bakın boş geçen, okumayan, duasında onlara da yer ayırmayan. Vallahi sen bu vatan evladı değilsin, ben sana söyleyeyim arkadaşım. Değilsin. Ya hocam çok ağır konuşuyorsun sen ya. Kardeşim soruyorum sana ya. Orada ölen niçin ölüyor ya? He?
Niçin ölüyor?
Bizim rahatımız için.
Bu vatan için ölüyor, devlet için ölüyor, senin için ölüyor, benim için ölüyor ya. Rabbim Zülcelal onları da muhafaza eylesin. Çok dua edelim. Fetih sureleriyle beraber dua edelim. Rabbim Zülcelal o fetih surelerinin hürmetine, onun manasının hürmetine Allahu Azze ve Celle bizlere yeni fetihler ihsan eylesin. Her zaman diyoruz tek çare, tek tek böyle hedef Türkiye. Niye? Arkadaşım daha önce de söyledim sizlere bunu. Bakın İslam ümmetinden millet umudunu kesmiş. Araplar kendilerinden umudunu kesmiş. Diğerleri kendinden umudunu kesmiş. Sadece ve sadece bir umut kıvılcımı yanıyor. Nerede yanıyor kıvılcımdan? Bu topraklarda yanıyor arkadaşlar. İşte o kıvılcımı söndürdükleri vakit bizim ağlamamız gereken vakit o vakit. O kıvılcım sönmesin diye de yeri zamanı gelirse cephede harp edeceğiz, cephede cihad edeceğiz. Ama o zaman gelene kadar da evlerimizde maneviyata sarılacağız, Kur'an'a sarılacağız, istiğfara sarılacağız, Allahu Azze ve Celle'ye sarılacağız. Fetih sureleriyle, Yasin-i Şeriflerle, Kur'an-ı Azimüşşan hatimlerle beraber en azından manevi olarak oraya ne yapacağız? Destek olacağız.